Evet, takımdan sonra hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yani bu bölümde Amerika COTA'yı anlatacağım. Amerika COTA Verstappen'in ben varım dediği noktalardan biri oldu. Herif hem sprintte yani sprint sıralamada hem de sprintte hem de normal sıralamada hem de normal yarışta dedi ki benden iyisi Şam'da kayısı kardeşim. Ben dedi şampiyonluk için geliyorum dedi. Yani resmen adam farkını ortaya koydu. Altındaki araç mor derecelerle geldi. Hem sprint sıralamayı aldı, sprinti kazandı ve üstüne bir de normal yarışta da kazandı herif gene. Daha sonra ise sprint yarışında hiç ummadığımız bir an gerçekleşti. Hülkenberg yarışa 4. sıradan başlıyordu. Hülkenberg'in yarışa 4. sıradan başlaması demek aslında Kick'in ilk defa böyle bir değişik garip şey yaptığı anlamına geliyor yani. Herifler nasıl hızlı araba yaptı ben de bilmiyorum. Ferrari bunların arkasında kaldı. Ben onu daha da anlayabilmiş değilim. Yani Ferrari gerçekten nasıl becerdi o şeyi hiç bilmiyorum. Şimdi Hülkenberg P4'ten başladı demiştim. Hülkenberg P4'ten başladığı için ilk virajdan sonra McLaren'lara temas ediyor. Norris'eydi sanırım. Pardon, Piastri'ye. Piastri'ye temas ediyor. Daha sonra hızını alamayıp herif Alonso'yu falan da geçiriyor. Yani biz diyoruz Alonso ne güzel çok güzel start aldı. Aa gidiyor falan diye. Piastri'ye çarpıyor. Daha sonra Piastri Norris'e çarpıp ikisi de DNF oluyorlar. Harbiden izlerken keyiflenmedik mi? Keyiflendik. Yalan yok. Çünkü niye? Bu sene McLaren'a bir antipati var. Evet bak takım çok güzel takım. Kaç senedir var ki işte Hamilton'ın ilk şampiyonu kazandığı takım McLaren Mercedes 2007 dönemi. İşte McLaren Mercedes dönemi falan hani McLaren'a karşı bir antipati yok ama Lando Norris'e karşı bir antipati olduğu için, daha doğrusu Lando Norris de değil aslında ya. Şöyle McLaren'ların bu verdiği bu tevazudan dolayı, yani pilotların birbirlerine verdiği tevazudan dolayı bir çekişme yok. Bir tartışma kapışma yok. Ulan Norris, ne Norris demişim. Rosberg 2016'da Hamilton'ı öldürecekti lan herifler. Birbirlerine şapka fırlatıyorlardı böyle bıçaklayacak gibi bakıyorlardı affedersin ya, böyle manyak gibi bakıyorlardı birbirlerine. Bunlarda öyle bir şey yok. Yani herif sırf ona yerini veriyor mesela Piastri. Abi biraz soğukkanlı, tamam bak soğukkanlı dedik sana da. İşte Raikkonen kafasında dedik, soğukkanlı dedik, şu dedik, bu dedik. Ama olmaz böyle yani. Bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle ilerlemez. Sen böyle şampiyon olamazsın, ben sana söyleyeyim. Ki muhtemelen Piastri'de şöyle bir şey var. Bir teori var. Şimdi Ferrari'nin de tabii bir teorisi var da. Ferrari haberleri daha doğru, teori demişim. Şöyle bir haber çıkıyor işte bir mı Ferrari'ye gelecek. İşte Piastri Ferrari'ye gelecek. Russell Ferrari Russell'la ilgileniyor. Lan tamam ilgileniyorsun da abi bir araba yap, araba. Önce bir arabayı yap sen. Kardeşim arabayı yap ki. Lan sende Hamilton var, Hamilton. Hamilton'la Leclerc var ya. Kaç senedir var bu adamlar. Gerçi Hamilton bu sene var da Leclerc'in yanında kaç senedir var? Kaç şampiyonu kazandı herif seninle ya? Sıfırla sıfır. Sıfır. İyi araba yaparsan zaten pilot gelir sana. Sen iyi araba yapsan Verstappen'i bile çekersin. İyi araba yapın hoca kardeşim. Biraz gerildim, kusura bakmayın. Neyse sprinte dönelim. Sprint anında birbirlerine temas yaşadılar. Verstappen de babacım dalgasına baktı. Gitti yarışı kazandı. İşte dediğim gibi Verso ustaca sürdü. Yarışı kazandı. Sprint yarışını. Daha sonra Williams'tan Russell. Ha, Williams'tan Russell mı? Benim kafa iyice karıştı. Williams'tan Sainz, gene Russell diyordum bak yalnız.
Editlemeyeceğim. Burayı bilerek koyacağım bu arada. Bunu editlemeyeceğim. Burası kalsın. Williams'tan Sainz, Williams'tan Russell deyince kafa direkt 2021'e gitti yalnız ya. Vallahi direkt 2021. Belçika. 2020 Belçika. Neyse, Williams'tan Sainz podyum yaptı. Ya bu herif ikinci podyum oldu anasını satayım. Ya Hamilton bir tane podyum yapan, bu herif iki tane podyum yaptı ya. Bu kabul edilebilir bir şey değil, bu araştırılsın. Herif sürüyor birader demek ki. Arabada bir problem yok. Sıkıntı adamda. Adam yaşlandı gerçi. Hamilton'ın bir de köpeği öldü geçen hafta. O da oğlum bu adamı gerçekten bir şey. Bu adam çok yalnız. Ben size söyleyeyim bak. Bu adam çok yalnız. Bu adamın sıkıntıları var. Yemin ediyorum bak, Enes Batur'dan hallice bir adam olabilir bu Hamilton. Ben size diyeyim ha. Bak bunun kafa gidebilir. O kadar takipçin var, şeyin var, bu kadar param var. Git destek al. Psikoloğa, psikoloğa git, psikiyatra falan başla birader. Böyle olmaz bu iş. Bak Ferrari zaten stres ediyor, tamam mı? Böyle bitmez bu kariyer. Ben sana söyleyeyim yani, bu bayağı sıkıntı yaratacak sana. Haberin olsun yani. Daha sonra sprintte Russell ve Verstappen'in kapıştığını gördük. Russell kafa tuttu gerçekten. Bu Mercedes'te bir şeylik var. Bak Singapur'dan sonra iyi hızlandılar. Daha sonra son turlara doğru da Ocon ve Stroll'ün teması ile yarış güvenlik aracı arkasında bitti. Yani Verstappen için gayet safety bir yarış oldu. Şey anlamında yani. Russell ve tehlikesi açısından bahsediyorum. Yarış anında ise Leclerc'in soft lastikleriyle Norris'i geçtiğini gördük. Norris'e kafa tuttuğunu gördük. Ve yarışı ikinci sırada Norris'i geçip ikinci sırada devam etti yarışa. Ardından da Hamilton'ın da Piastri geçip Norris'in arkasında olduğunu gördük. Mercedesler dördüncüyken burada Mercedes beşinciye falan düştü yani. Onda da herkesin medium lastikle başlayıp Leclerc'in soft'la başladığı için Norris'i geçti ve ikinci sırada yarışa devam ediyordu. Hatta ilerleyen turlarda böyle 15-16 gibi Norris Leclerc'e yetişti. Geçmeye de çalıştı. Tabii bizim savunma bakanımız Leclerc olduğu için adam efsane bir şekilde sürdü orada. Yani çok iyi bir savunma yaptı. Neden? Çünkü McLaren'ın düzlük hızı yok. Ama Ferrari'nin düzlük hızı var. COTA'da biraz düzlüklerde bol olduğu için, virajlarda da Leclerc savunduğu için geçemedi. Tabii bu olay böyle 15-16 turlarda olduğu için adam 5-6 tur bayağı bir savundu Leclerc kendini. Tabii lastikler de bir yerden sonra azaldığı için etkisi, Lando Norris Leclerc'i geçti hemen. Daha sonra ise Lando Norris'in pitinde 50. turlara doğru. Lando Norris'in piti biraz yavaş olduğu için Leclerc tekrar ön sıralara geçmiş oldu. Ve 51. turda Lando Norris tekrar Leclerc'in arkasındaydı ve tekrar yine savunma muhabbeti başladı. Tabii Leclerc öyle savunamadı. Çünkü neden? McLaren'da yani Norris'te soft lastik vardı. Leclerc'te ise medium lastik vardı ki hani daha uzun gitsin diye. Tabii medium ve soft'un arasında kadar dünya kadar farklar olduğu için Lando Norris hemen geçti. Yani tekrar savunmaya fırsat bırakmadı tabii ama Leclerc gene de savunacağı kadar savundu zaten. Leclerc ise arkada Norris'le kapışırken, Norris'i tutarken, Norris'i savunurken falan. O sırada Max Verstappen tabii yarışı aldı götürdü. Ne diyelim? Verstappen kazandı yani. Ne diyelim, adam kazandı. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Yani daha anlatacak bir şeyim kalmadı o yüzden. Yani zaten 8 dakikadır konuşuyoruz. Yarışı uzun uzun anlatamıyorum yani. Artık ne bileyim, oturup bütün yarışı izleyemiyorum. Verstappen de zaten hani şampiyonada adam 3. sırada. Kaldı arada 40 puan. Biz ilk başladığımızda ne demiştik? 50-55 puan fark vardı. Şu an 40'a düşürdü herif. Her yarış eritiyor. Tabii bir sonraki yarış da önemli. Mesela Brezilya Grand Prix'sinde yağmur var. O zaman ben şunu düşünürüm derim yani. Ne diyelim daha? Neyse, bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.